Nerede bu veliler ya? Nerede kaldılar? Gelmeleri lazım. Bir bekleyelim bakalım. Bakayım neredeler? Buyurun.
Selamünaleyküm hocam.
Aleykümselam.
Selamünaleyküm hocam.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam.
Diğer arkadaşları da bekleyelim. Bakalım gelirler mi?
Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm hocam. Aleykümselam. Beyefendi, kapıyı kapatır mısınız? Tamam hocam. Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Selamünaleyküm. Aleykümselam. Aleykümselam. Yavaş yavaş toplanıyoruz değil mi? Gel.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Aleykümselam. Yavaş yavaş yoklamamıza başlayalım. Ömer Bey.
Burada.
Selman Bey. Selamünaleyküm. Aleykümselam. Selman Bey.
Burada.
Furkan Bey.
Burada.
Şamil Bey.
Burada.
Tayfun Bey.
Burada.
Hakan Bey.
Burada.
Feyyaz Bey.
Burada.
Sefa Bey.
Burada.
Ertuğrul Bey. Ertuğrul Bey yok mu?
Malları teslim ettin mi kardeş? Tamam, yarın teslim edersin. Tamam, hallederiz onu da. Hadi görüşürüz. Selamünaleyküm.
Nasıl bir şey ya?
Aleykümselam.
Vay be, burası süpermiş be. Saygılar hocam, affedersiniz geç kaldım.
Önemli değil. Buyurun beyefendi, şuraya oturabilirsiniz. Hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk. Hoş bulduk. Saygılı velilerimiz. Okulumuzun 5A sınıfı veli toplantısına hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk. Şimdi sırayla öğrencilerimizin durumunu benden öğrenebilirsiniz.
Buyurun beyefendi.
Hocam ben Hatice'nin babasıyım. Hatice'nin durumunu öğrenebilir miyim?
Demek siz Hatice'nin babasısınız. Beyefendi şöyle söyleyeyim. Hatice her dersi konuşuyor. Dersin huzurunu kaçırıyor. Diğer arkadaşlar da bundan rahatsız oluyor. Biraz daha Hatice'nin üzerine giderek sessiz olmasını deneyin.
Hocam ne yapalım? Evlendiğim günden beri annesi de hep böyle. Hiç susmuyorlar hocam. İkisi de aynı şekilde.
Hocam ben Ziya'nın babasıyım.
He, şu kopyacı yaramaz ya.
Nasıl olur hocam? Nereden biliyorsunuz? Belki arkadaşı ondan kopya çekiyordur. Benim oğlum kopya çekmez öyle.
Mümkün değil efendim. Geçen gün arkadaşına sorduğum bir soruya bilmiyorum demiş. Ziya da ben de bilmiyorum öğretmenim demiş.
Bak sen kerataya ya.
Beyefendi bir sorunumuz daha var Ziya ile ilgili. Geçen gün bir arkadaşının başını yaralamış, merdiven etmiş. Biliyorsunuzdur, söylemedi galiba.
Konuştuk hocam. Annesiyle beraber konuştuk Ziya'yla. Çektik kulağını. Daha yapmayacak. Anlaştık biz onunla.
İnşallah beyefendi bakalım.
Hocam bizim Gülsüm'ün durumu nasıl?
Beyefendi şöyle söyleyeyim ciddiye. Kızınız çok yalan söylüyor. Biraz daha yalanı azaltması lazım.
Hocam bir yanlışlık olmasın. Benim kızım yalan söylemez.
Hayır beyefendi, yanlışlık yok. Bakın size bir şey söyleyeyim. Geçen gün bana bir telefon geldi. Telefondaki ses, Gülsüm hasta, yarın okula gelmeyecek dedi. Ben de tamam gelmesin dedim ama siz kimsiniz dedim. O ses de bana dedi ki, hocam ben öğretmenim dedi.
Hocam siz çok ödev veriyorsunuz. Çocuklar bizle zaman geçiremiyor. Çok bunalıyorlar.
Beyefendi bunu da nereden çıkardınız?
Nereden olacak? Oğlumuz bir sekreter tuttu ödevlerini yapmak için.
Hocam, biz Emine'nin babası ve amcasıyız. Emine'nin durumunu öğrenebilir miyiz?
Şöyle söyleyeyim. Teşekkürler. Böyle bir çocuğu ülkemize kazandırdığınız için çok teşekkürler.
Eyvallah hocam.
Emine çok başarılı bir öğrenci.
Gördün mü kardeşim, yeğenim zekasını benden almış.
Ondan hiç şüphem yok çünkü benim zekam yerinde duruyor.
Hocam Kemal'in durumu nasıl?
Beyefendi, Kemal her ders yaptığında hep yanlış yapıyor. Doğruları az, yanlışları fazla.
Aa, ah hocam hep annesine söylüyorum. Bırak da çocuk ödevlerini kendisi yapsın diye. Ama dinlemiyor ki. Çocuğun gelişmesine engel oluyor.
Hoca, bizim çocuk sizin çok tutarsız olduğunuzu söylüyor.
Beyefendi, bunu da nereden çıkarsın? Ne demek bu?
5'te 5'i bir gün 5'te 5'i toplamışsınız 10 etmiş. Diğer günde 6 ile 4'ü toplamışsınız 10 etmiş. Dün de 7 ile 3'ü toplamışsınız 10 etmiş. Çocuk hangisine inanacak?
Doğrudur beyefendi, ben sözümün arkasındayım. Bunların hepsi bir kuraldır. Hepsi de doğrudur.
Söyle diyorsanız eyvallah hocam.
Hocam bizim Kerim'in durumu nasıl?
Beyefendi, şöyle söyleyeyim ciddice. Çok kötü.
Hayırdır hocam?
Hayırdır ne beyefendi? Geçen gün Kemal'e Türkiye'nin başkenti neresidir diye sordum. Çocuk bana Adana cevabını verdi.
Aynı bana çekmiş. Vallahi hocam. İnanın o kadar anlattım Türkiye'nin başkenti Samsun'dur diye.